Biliyor musunuz o konserde o kalabalıklar, o bir ağızdan söyler ya mesela Avrupa turnesinde.
Evet.
Gördük Hadise'nin boş salonlarını. Biz gördüğümüzü göstermeyelim mi izleyiciye? <laughs> Verdik de, yorumladık da. Peki Hadise ne cevap vermiş bize? Buyurun.
Hadiseye mi bağladın?
Olay, olay, olay! Avrupa turnesinde boş koltuklara konser veren Hadise kendisini eleştiren Söylemezsem Olmaz yorumcularına ne cevap verdi?
Şimdi bakın, bu kötü niyet değil de ne? Bu bir karalama kampanyası değil de ne?
Bu yıl kariyerinde büyük bir düşüş yaşayan Hadise Avrupa'da da umduğunu bulamadı. 8 ülkeyi kapsayan turnesi fiyaskoyla sonuçlandı. Aşırıya kaçtığı sahne kıyafetleri ve danslarıyla büyük tepki toplayan ünlü şarkıcı doğup büyüdüğü Belçika'da da hayal kırıklığı yaşadı. Büyük boşlukların göze çarptığı konserini Belçika basını bile manşetlere taşıdı. Hadise için Türkiye'de star, burada bir hiç başlıkları atıldı. Hadise'nin Avrupa turnesi hemen ardından vergi iddiasıyla gündeme geldi. Takvim gazetesinde yer alan habere göre ünlü şarkıcı vergiden kaçmak için Avrupa'da konser vermeyi tercih etti. Sahne başına 100 bin euro yani 4,5 milyon lira kazanan Hadise'nin bu kazancından vergi vermediği ileri sürüldü. Polemiklerle gündeme gelen Hadise kendisini eleştiren Reynmen'in annesine de yine Almanya'dan cevap verdi. Ünlü şarkıcı ahlaksızlık eleştirisi yapan Nasibe Yılmaz'ı seyircilerine yuhalatmaktan çekinmedi.
Buna tabii ki de katılsın ama ne zamandan beri dans ahlaksızlık demek ben bilmiyorum. Beni annem babam böyle büyütmedi. Benim için her dans sanattır. Bakın her dans sanattır. Ki biliyorum. Konuşanlar da bilmeyenler de muhtemelen. Sahne şovumuza kadar. Ya da bilmediğimiz ama hayran kaldığım. Bakın en uç danslar, en seksi danslar. Hepsi sanattır.
Hadise aynı taktiği Söylemezsem Olmaz için de uyguladı. Avrupa turnesinin son konserinde yine seyircilerine dert yanan Hadise haberimizi diline doladı. Boş koltuklu fotoğrafların konser öncesi çekildiğini ileri sürdü.
Bir resim çekilmiş bir konserimizden ama daha insanlar içeriye girerken, ışıklar tam açıkken, arka taraflar daha tam dolmamışken Hadise salonları dolduramıyor mu? Şimdi bakın, bu kötü niyet değil de ne? Bu bir karalama kampanyası değil de ne? Böyle magazin yapılır mı sizce?
Yapılır mı ya?
Eleştirilerin kasıtlı yapıldığını iddia eden Hadise topu yine seyircilerine atarak kriz yönetiminde de ne kadar başarısız olduğunu bir kez daha gösterdi.
Ben size şunu söyleyeyim. Tabii ki de her sahne, her salon sold out olmayabilir. Ben Hadise olarak bunu biliyorum. Ve ben bunu yaşayacaksam da asla utanmam. Ve bunu çok sanatçı yaşıyor. Onlara hiçbir şey demiyorlar ama bana gelince saatlerce beni konuşabiliyorlar. Bakar mısınız şu seyirciye? Nasıl dolu? İşte seyirci cevabı veriyor. Teşekkür ederim.
Yani seyircilerin atmış, haber basında çıkmış. Biz aldık masaya yatırdık, yorumladık, boş koltukları gösterdik dedik diye nedense yine bizi hedef almış. Zaten sevgilisinden ayrılır, seyircilerine yuhalatır. İlişkisi biter, seyircilerine yuhalatır. Reynmen'in annesi bir eleştiride bulunur, seyircilerine yuhalatır. Bu kez de hedef biziz.
Evet, şimdi burada bu görüntüleri söylemezsem olmaz kameraları çekmedi. Bizim orada konserde kameramız yoktu.
Basında çıktı.
Görevli arkadaşlarımız yoktu.
Belçika basınında çıktı, Belçika.
Hadiseyi izleyen. Orada seyircinin attığı görüntüler ve Belçikalı gazetecinin çektiği görüntüler bunlar. Yani biz gidip de orada Hadisenin salonu boş mu dolu mu diye bir özel çalışma çekim falan yapmış değiliz. Şimdi Belçika'dan bana sürekli olarak hadiseyle ilgili, biz burada hadiseyi konuştukça sahnedeki o danslarını, o görüntülerini, açık saçık giyimini, kadın kadına yakınlaşma görüntülerini, danslarındaki koreografiyi, o çirkin koreografiyi biz burada konuştukça sürekli olarak Belçika'dan onun doğup büyüdüğü Mol kasabasında yaşayanlar mesajlar yolluyorlar. Ve diyorlar ki bizler Avrupa'da doğmuş büyümüş olabiliriz diyorlar Pınar. Ama bizler Türk ve Müslümanız hala çok şükür elhamdülillah ve örf ve adetlerimize bağlıyız. Biz asla, bak Hadise iyi dinle, asla Hadise gibi giyim tarzını, Hadise gibi sahnede çıplak görünmeyi tasvip etmiyoruz, onaylamıyoruz. Ve dolayısıyla bu yüzden de Hadise aslında protesto edilmiştir doğup büyüdüğü Belçika'da ve o yüzden de salon boş kalmıştır. Hadise, hadi buna da bir cevap ver bakalım. Hadi, çünkü biliyoruz, biz oradaki insanları tanıyoruz. Sayende oradaki insanlarla hasbihal eder olduk, yakınlaştık. Senin oradan ayrılırken Belçika'da doğup büyüdüğün Mol kasabasındaki bakkala borcun olduğunu ve ödemediğini dahi bize yazdılar.
Neler neler daha. Konserde sesi çıkmıyor. Sadece dans ediyor. Tam bir vasatlık diye. Bir sürü mesaj geliyor. Bir sürü yorum. Biz bunları söylemiyoruz bile Hadise.
Şimdi öncelikle
Vergisini ödediği, vatandaşı olduğu Belçika konseri. Bunu da hatırlatayım, altını çizeyim.
şimdi şöyle
Bakkala borcunu öde kardeşim, bize cevap yetiştireceğine kadar. Ne kadar ayıp ya.
şimdi
İnsan bakkala, kafeye borç takar mı? Hadise.
bir kere bizim kendi açımızdan bakacak olursak masamızın açısından ve programımız açısından işimiz, gücümüz, zamanımız bir tek Hadise'ye ait değil.
Hı.
Yani bizim başka işlerimiz de var, güçlerimiz de var.
O sadece bir konu sadece.
Özel bir kıskançlığımız, özel bir olayımız da yok. Ve bize gelen bazı görüntüler oluyor.
Niye olsun ya?
Ve ben de bir sanatçı olduğum için oradaki organizatörler de beni arıyor. Ve şunu söylüyorlar. Aman aman abartıldığı gibi konserlerinde bir doluluk olmadığı söyleniyor. Yani şimdi biz bunu bizim duyumlarımız, bize gelen bu iddialar, gidip gözümle de görmedim ama bu bilgiyi de vermek zorundayım ben. Şimdi önemli olan şu: doldurursun, dolduramazsın. Konu bu değil aslında. Konu ne biliyor musunuz? Her konserinde bir açıklama var. Her konserinde oraya gelen, onun sadece şarkılarını ve kendisini dinlemeye gelen hayranlarına dert yanıyor, dert anlatıyor. İnsanlar oraya dert dinlemeye gelmiyor ki. İnsanlar senin oraya şarkı söylemeni, oradaki şarkılarını dinlemeye geliyor.
Evet.
Ama Hadise artık bu konser olaylarını bir sanki psikoloji şeyi gibi, psikoloğa dert anlatır gibi insanlar dert anlatıyor ve insanlar bundan çok sıkılmış. Bak bu duyumlar da var.
Çok tiyatro ya.
Çok sıkılmışlar. Bence Hadise'nin sorunu başka. Hadise'nin sorunu ne biliyor musunuz? Bence artık demode olan şu kostümleri, kıyafetleri, saçı, başı, o hani artık Beyoncé de başka yerlerde hala o kafalarda olması onun büyük sıkıntısı.
Evet.
Bence bu konuda kendini geliştirmesi lazım. Ha, çok söyleyeceği bir şey varsa da hepimizin sosyal medyaları var burada ya. Açarsın sosyal medyandan, orada verirsin şikayetini, söylersin, anlatırsın derdini. Dinleyen herif konserde niye ya? İnsanlar çok sıkılmış, bıkmış.
Şimdi Azerbaycan konseri burası.
Şarkıcı.
Can Azerbaycan. Buradan da selam olsun. Çok fazla
Selam olsun.
Yani.
izleyicimiz var Azerbaycan'da.
Çok.
Her yerde Türkçe çalıyor zaten.
Evet.
Bak kafede, işte gece kulübünde, yolda giderken her yerde Türkçe çalıyor zaten. Türkiye'den hangi sanatçı gitse orada dolduruyor konserleri.
Evet.
Gidiyor o kadar kalabalık yerde o şov yapıyor ki. Bakın ben hep böyleyim mesajı veriyor. Ama çoğu konserinde salonun yarısından fazlasının boş olduğunu bize senin seyircilerin atıyor. Eleştirileri de bize seyircilerin gönderiyor.
Şimdi Hadise
Biz uydurmuyoruz burada.
bu konuyu niye uzattı? Bize niye cevap verdi biliyor musunuz? Söyleyeyim. Hadise kaosla besleniyor.
Evet.
Hadisenin sesi iyi olmadığı için şarkılarını konserlerinde yarısına yakınını vokallerine söylettiği için işe alırken vokallerini de tıpkı kendi sesine benzer seslerden seçiyor. Ki hani o sustuğu zaman, onlar söylediği zaman belli olmasın diye.
Kaos yaratıyor ki böyle bundan besleniyor. Konuşulsun, gündeme gelsin, magazinde olsun devamlı diye.
Sonra da fiyatı arttırıyor. Konser fiyatlarını arttırıyor
Şu an
Bunun için yapıyor.
sonra da Bilal abi.
benim gözümde pop'un kraliçesi değil, polemiklerin kraliçesi oldu.
Evet.
Yani ben ondan pop'un kraliçesi olmasını bekliyorum.
Şu iddiaya cevap ver. Bu iddia çok çarpıcı. Senin bakkala borcun var mı? Mol kasabasında Belçika'da doğup büyüdüğün. Bu iddiaya cevap ver. Kafeteryaya borç taktın mı Hadise? Buna cevap ver lütfen.
Bir de artık izleyici, evet izleyici için onu da çok iyi biliyorum.
Bu iddialar çarpıcı.
Çıplaklık prim yapmıyor. Direkt dansları prim yapmıyor. Yerde merdiven dansları prim yapmıyor. Yani artık Hadise'nin şarkı yapması gerekiyor. Yani şarkı yapsın. Şarkılarını konuşalım. Şu an neyi konuşacağız? Kendisi veriyor malzemeyi bize.
Hayır, doğru doğru hareketler yaptığında topluma biz burada konuşmadık mı?
Garip danslar.
Yeri geldi alkışlamadık mı? Yeri geldi helal olsun Hadise be, bak burada haklısın demedik mi?
Evet, evet.
Sanki hep biz Hadise'yi kötülüyormuşuz gibi.
Öbür taraftan
Yok canım.
Mağdur edebiyatına geçmiş.
bir dakika.
Benim üstüme geliyorlar deniliyor bir de.
Bir saniye, dizisi tuttu mu? Dizisi tutmadı.
Tutmadı zaten.
Ne yapalım yani, neyi konuşalım? Yani o yüzden kan kaybetmeye devam ediyor Hadise. Kaybettikçe de saldırganlaşıyor.
22 senedir Türkiye'ye gelip gidip geliyorsun. Türkçeyi daha doğru dürüst öğrenemedin. Doğru dürüst konuşamıyorsun. Bir diksiyon eğitimi alsana.
Yatırımını Türkiye'ye yapmıyor.
Diksiyon kur. Hakikaten diyeceksin. Hakikaten değil, hakikaten değil. Dinleyin bakın Hadise'nin videolarını. Hakikaten, hakikaten ne Hadise? Bu şekilde Türk halkı.
Bir dinleyelim mi yönetmenimden isteyeyim Bilal abi o kısmı.
Çekilmiş bir konserimizden ama daha insanlar içeriye girerken, ışıklar tam açıkken, arka taraflar daha tam dolmamışken Hadise salonları dolduramıyor. Şimdi bakın, bu kötü niyet değil de ne? Bu bir karalama kampanyası değil de ne? Böyle magazin yapılır mı sizce? Yapılır mı ya? Ve ben size şunu söyleyeyim. Tabii ki de her sahne, her salon sold out olmayabilir. Ben Hadise olarak bunu biliyorum. Ve ben bunu yaşayacaksam da asla utanmam. Ve bunu çok sanatçı yaşıyor. Onlara hiçbir şey demiyorlar ama bana gelince saatlerce beni konuşabiliyorlar. Bakar mısın şu seyirciye? Nasıl dolu? İşte seyirci cevabı veriyor. Teşekkür
Her cümlesinde onay bekliyor bir de, böyle magazin yapılır mı diyor. Magazin yapmayı senden mi öğreneceğiz Hadise? Ha? Senden mi öğreneceğiz Bilal abi?
Evet.
Yılların magazin gazetecisi olarak bir cevap vermek ister misin?
Ya Hadise'ye cevap verecek o kadar çok şey var ki aslında. Hadise orada Pınar iyi tespit etti demin izlerken videoyu.
Cümlesini bitirdikten sonra alkış bekliyor.
Bekliyor. Evet.
Değil mi?
Onay zorla
Ya onay bekliyor
Olay bekliyor
söyletiyor.
ama yok.
Öyle değil mi?
ama seyirci alkışlamıyor.
Çünkü seyircinin umuru değil.
Bilmem ne.
Oraya gelmiş kafasını dağıtmaya.
Evet, alkışlamıyor
Bravo, bravo Pınar.
Ya alkışlamıyor.
seyirci. Tasvip etmiyor.
Bize ne diyor? Yani bu ne diyor diyorlar.
Kendi çalıyor, kendi çalıyor, kendi oynuyor denir böylesine.
Evet. Evet.
Yani Hadisenin.
Ya zorla onay bekliyor. Öyle değil mi? Evet mi?
Evet.
Alkış bekliyor. Zorla konuşturacak seyirciyi.
Seyirci katılmıyor ona.
Hayatım bak. Şimdi ben de bir izleyici olarak Hadise konserine gitsem mesela bu ne anlatıyor derim ya. Bana ne derim ya, senin koltuğun boşmuş doluymuş. Yani bana ne derim, ben geldim buraya. Zaten benim derdim bana yeter. Biraz kafamı dağıt benim. Eğleneyim gideyim diye bakıyorum ben oraya.
Aynen. Aynen.
Gitmiş orada psikoloğa anlatır ki <laughs> derdini anlatıyorsun yani. Yapmasın. Yani artık şu halkı kullanmasın bu şekilde. Gerek yok. Yani ben acizane fikrimi söylüyorum. Yine yaparsa da kendisi bilir yani.
Herkes konuşur ama söylemezsem olmaz da vurduğumuz yerden ses gelir.
Ses gelir.
Yine değişmedi. Hadise de bize yanıt vermiş oldu. Yanıtını da yayınladık. Cevabımızı da. Şimdi gezi soruşturması